Dökül bakalım Çatalca, neymiş bu eldiven davası?
Nereden buldun söyle.
Sen konuşma lan. Seni dinliyorum, söyle.
O gece ormanda buldum eldiveni. Güney'in düşürdüğünü tahmin ettim. Doğal olarak o adamı da Güney'in öldürdüğünü düşündüm.
Ulan o yüzden mi tehdit ettin beni ha? O yüzden mi gizlice evime girip diğer tekini bıraktın eldiveni ha?
Oğlum sen ne ayaksın lan? Şşş. Sen neyin peşindesin lan?
Madem Ferhat'ı öldürdüğümü düşünüyorsun, polise niye söylemedin? Söyleseydin. O kadar ifade verdin. Niye sakladın, söyleseydin.
Emin olmak istedim.
Ya bırak, sen ne biliyorsun?
Bana bak lan, ne biliyorsan söyle. Ne biliyorsan söyle de canım burnumda hadi.
Bildiğini zannettiğin şeyi bana karşı kullanmak için mi sakladın polisten?
Bir yemek programı.
Teşekkür ederiz.
Olur mu? Hafta içi olur.
İyi günler. Teşekkürler, iyi günler.
Biliyorsun. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Efendim görüşürüz.
Güle güle.
Çadır tiyatrosuna çevirdiler burayı ya. Bu ne? Yok böyle bir şey ya. Bu Burak Çatalcalı çok tehlikeli olmaya başladı. Bunun haddini ne zaman bildireceğiz biz? Ha?
Çok az kaldı, sabret.
Güney nerede?
Sarı toplantı odasındalar efendim.
Al, al işte senin beraber iş yaptığın adam böyle bir herif. Beni tehdit ediyor. Bana karşı da seni kullanıyor. Sen de alet oluyorsun aptal herif.
Benim kimseye alet olduğum falan yok. Dal yaprak. Doğru konuş benimle.
Bu doğru konuş. Ağzını kırarım senin.
Gelsene.
Bak, o gün bildiklerimi polise anlatmadım. Çünkü Kuzey'in kardeşisin.
Ama ben polise söyleyeceğim senin. Evimize gizlice girdiğini ve bana komplo kurmaya çalıştığını söyleyeceğim.
Gizlice mi?
Evet.
Orası benim de evim. Niye gizlice gireyim ki?
Ya bırak al.
Güney. Burak sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Tamam hayatım, tamam. Sakin ol.
Biri bana bu saçmalığın ne anlama geldiğini açıklasın.
Hemen açıklayayım ben size Ebru Hanım o saçmalığın ne anlama geldiğini. Burak Çatalcalı kendisinin bir danışmana ihtiyacı varmış. Kendisi de danışmanlık teklifini bana sundu. Ben de hiç düşünmeden kabul ettim.
<laughs> Bu ne komedi ya? Burak sen iyice çıldırdın ha. Gerçekten çıldırdın.
Sen gül gül. Sen gül Barış Akman gül. Hepinize danışmanın ne demek olduğunu ben göstereceğim. Ebru Hanım size sor... Siz söyleyin Ebru Hanım. Siz bana söyleyin. Danışman ne demek? Mesela danışman ne demek? Hı? Biri bir şeyler üretir, ortaya koyar, bir şeyler sunar, canını dişine takarak hem de. Öteki de öbür tarafta oturmuş olduğu masasından ahkam keser. Danışman bu mu değil mi? Hı? Danışman bu demek değil mi?
Senin başka türlü anlaman beklenemez zaten.
Bir dakika, lafım bitmedi benim. Yani sizin yaptığınız şey bana. Ulan gecemi gündüzüme takıp makara için koşturdum be. Bir yerden bir yere getirmiş olan adamım ben. Ayaklarım <laughs> vura vura sokaklarda dolaşırken siz dördünüz maşallah geçtiniz bir masanın başına. Beni bitirdiniz. Daha doğrusu bitirmeye çalıştınız.
Ama ne oldu? Gak dediniz, guk dediniz, onu yaptınız, bunu yaptınız. Şu anda ben sizinle beraber aynı masada oturuyorum. Hem de bundan sonra aynı dili konuşacağım sizinle.
Komik olma Kuzey. Sen asla bizden biri olamazsın. Bunu anlamayacak kadar da aptal değilsin ayrıca.
Sizden biri zaten asla olamam ki. Ben sizden biri asla olamam. Çünkü dördünüzle beraber aynı odada bulunursam ben <laughs> duvara dönerim.
Terbiyesiz.
Yani sırtımı demek istedim, sırtımı.
Şu işler bitene kadar sabrediyorum Burak. Ama sonra yaptıklarının hesabını tek tek soracağım sana.
Ebru Hanım bir şey söyleyeceğim. Bak dışarı çıkmayın, benim bir lafım bitsin. Ya ben dördünüz dedim. Sizi yaşınızdan dolayı tenzih ettim yani.
Kuzey tamam yeter.
Beni dinle. Bak. Benim belki ağzım bozuk olabilir. Ama içim tertemiz. Ayrıca ben hepinizin gözüne bakarak konuşuyorum. Ben aptal bir adam hiç değilim. Bu adamın beni neden bu masaya getirdiğini de farkındayım. Benim sizlerle neden oturduğumun da farkındayım. Çünkü size inat, sizin canınızı sıkmak için, sizi sinirlendirmek için, sizi deli etmek için, benim etimden, sütümden, her şeyimden faydalanmak için benim burada bulunduğumu ben gayet farkındayım. Yani siz onu merak etmeyin. Ama ben kendisinden şu şekilde bile 5 kuruş para talep etmedim. Ettim mi etmedim mi? Yani benim parada pulda falan gözüm yok. Ha ben niye kabul ettim bu adamın teklifini? Dedim ki bir derdiniz, bir sıkıntınız, benimle ilgili bir sorununuz varsa böyle göz göze olalım. Benimle paylaşın yani birbirimizi görelim. Benden
Ya biz mecbur muyuz bu adamlara her gün katlanmaya ya? Çekilecek şey mi bu? Biz sessiz kaldıkça cesaretleniyor bunlar.
Banu tamam, sakin ol.
Bırak Güney ya Allah aşkına.
Sakin ol. Ben halledeceğim.
Her gün bir sorun, her gün bir olay. Daha ne kadar sürecek bu?
Sık dişini Banu, sık. Borsaya bir açılalım. Ondan sonra bütün safralarımızdan kurtulacağız.
Ne demek bu?
Kuzey'i söylüyorum. İş tamamlanana kadar bir olay çıkmaması lazım. Ona da o en değerli danışmanına da bir süre katlanacağız, onu diyorum.
Yeteri kadar gerildik bugün.
Bence de. Ha Güney. Banu için iyi değil. Bebeğine stres zarar verebilir.